Andriake Antik Kenti'nde diğer antik kentlerden farklı olarak çok güzel bir müze var. Burası Likya Uygarlıkları Müzesi. Burası Andriake Antik Kenti içinde en sağlam kalmış olan imparatorluk silosu olarak bilinen büyük bir ambarın içinde açılmış olan bir müze. Girişine bazı modern tesisler yapılarak çok güzel bir giriş sağlanmış. Bu ambarda en önemlisi çeşitli tanrı figürleri bulunmakta ki bunlara biz on iki tanrılı steller adını veriyoruz. Bu steller biliyorsunuz on iki rakamı Romalılarda da Müslümanlarda da e, kutsal kabul edilen bir rakam idi. Müzenin içinde burada bulunmuş olan ve çeşitli Likya kentlerinde bulunmuş olan önemli eserler sergilenmekte. Bu eserler granarium adını verdiğimiz bu tahıl ambarının içindeki sekiz ayrı salonda bulundukları yerlere göre, kentlere göre planlanmış olarak yerleştirilmiş tahıl ambarının eski halini görüyoruz. Ve buradan tek tek en önemli eserleri göreceğiz ki on iki tanrı stelleri, gemi çapaları, küçük ve büyük boy olanlar ve eski çağda, orta çağda ve yeni çağda kullanılmış olan çeşitli yelkenli türleri, bulunmuş olan, çok güzel işlenmiş olan bir e, kil tabak, yine çeşitli metal, e, bronz işlemeler, süs eşyaları, kap ve kaçaklar, bunlar da metalden yapılmış. E, çeşitli zeytinyağı, şarap ve benzeri e, sıvı maddelerin taşımasına kullanılan amforalar ve e, e, diğer toprak eşyalar, seramik eşyaları görüyoruz. Çok güzel bir müze, çok güzel düzenlenmiş küçük bir müze olmasına rağmen insana gezerken zevk veriyor. Ve burada insanların kullanmış olduğu iğnelerden çeşitli günlük eşyalara kadar hemen hemen her şey mevcut. Ee, burada altın e, takılar da yerleştirilmiş, gösterilmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel işlemeler, bilezikler, e, çeşitli fibula denilen çengelli iğneler, altın setler mevcut. Özellikle bunlar dikkat çekiyor. Yine küpeleri görüyoruz. Yine küçük yüzükler, süs eşyaları, kandiller. Bu Roma'da, Bizans'ta çok önemliydi bu kandiller. Yine on iki tanrılı stelin iki çeşidini görüyoruz. Bu on iki tanrıları Hititler'de de görüyorduk. Yine atın üzerindeki bir insan kabartmasını görüyoruz. Amforalardan bulmuş onlar güzel bir şekilde parçaları yerleştirilmiş. Dışarıda da çeşitli nekropolden çıkarmış olan lahitler mevcut. Ve burada asıl önemli olan da bu antik e, müzenin içinde antik kentteki limanın canlandırması var. Limana bir bilgisayar programı aracılığıyla yanaşabiliyorsunuz. Özellikle çocukların ve gençlerin çok hoşuna giden bir yer. Müzeyi de mutlaka gezmenizi size öneriyorum.